Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dolar şu anda bizim yayın yaptığımız dakikalarda 16.07, 16.14'e kadar bugün çıktı. Ama 16'da baskılamaya çalışıyorlar gibi görünüyor. CDS'lerimiz açıklandı. Her zaman rekor üstüne rekor kırıyoruz. CDS'lerde de onlar da 737'yi gördü. Bir de çok önemli bir haber var. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, bunların hepsini konuşacağız ama öncelikle bugün Bir Gün Gazetesi'nde bir haber vardı. Haberi de Havva Gümüşkaya yapmış. Şöyle bir iddiaları var haberde. Merkez Bankası'nın firmalardan döviz satmasını talep ettiği öğrenildi diyor. Döviz satışı ricası için aranan bir firmanın Merkez Bankası'ndan gelen telefonla 100 bin dolarlık satış gerçekleştirdiğini açıkladı diyor. Bir Gün Gazetesi'ndeki haberde böyle bir iddia var. Arkasından Uğur Gürses'in de böyle bir tweet'i var. Yani evet böyle bir şey var diye bu haberi doğrular nitelikte. Ne dersiniz, doğru mudur? Böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir şey varsa artık nereye gidiyoruz?
Doğru, doğrudur. %95 oranında doğrudur. Hatta %99 oranında doğrudur. Niye doğrudur? Şöyle yapalım. Kaç günden beri dövizi tutabilmek için ayın 20'sinden beri yoğun bir döviz satışı var. Yani Uğur Gürses'in iddiasına göre de, ki Uğur Gürses eski Merkez Bankası görevlilerinden, yani Merkez Bankacılığına gerçekten iyi bilir. Uğur'un söylediği ayın 20'sinde 1,5 milyar dolar satılmış bir günde. Ayın 20'sinden bu yana kaç gün geçti? 4 gün. Bugün 4. gün. Hadi deyin ki ortalama 1 milyar, 1,5 demeyelim de 1 milyar dolar sattı. Çünkü inanılmaz satış var. Sürekli baskılıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Muhtemelen nöbetçi trader, satış yapacak trader herhalde bir yere gitti ki bir anda eli yıkamaya mı gitti, ne yaptı bilmiyorum ama bir anda dolar 16 liraya geçti. Şimdi dolayısıyla her gün ortalama 1 milyar satan 4 milyar dolar. Ne kadar param var, dövizim vardı? 11 milyar dolar.
Evet.
İndi 7'ye. Şimdi ne yapıyor? İş tehlikeli boyuta gelince firmalardan ricada bulunmaya başlıyorlar. Yani Merkez Bankası, dünyada hiçbir Merkez Bankası bu duruma düşmez. Merkez Bankası arayıp da firmalara ya bana döviz satın dövizim kalmadı der mi? Yani o zaman Merkez Bankası itibarını bitirirsiniz. Değil mi? Evet kalmıştır. Niye kalmıştır? Şöyle anlatayım bir başka yönden. Türkiye'nin kısa vadeli dış borcu ne kadar? 181 milyar dolara çıktı. Tamam mı? Türkiye'nin swaplar dahi toplam rezervi ne kadar? 102 milyar dolar. Arada ne kadar fark var? 79 milyar dolar. Nereden bulacağım bunu? Diyelim ki kısa vadeli dış borçların yarısını rollover et. O şansın zayıf ama hadi rollover ettiğini varsayıyorum. Rollover etmek ne demek? Yeniledin, tekrar borca dönüştürdün. Geri kaldı 90 milyar dolar. 90 milyar dolar paraya ihtiyacın var. Bir de senin eksi rezervin var. Neyle karşılayacağım bunu? Eksi 63'tesin. Hazinenin varlıkları düştüğün zaman. Eksi 63 milyar dolardasın. Toplasan ikisini 153 milyar dolar eder. Nasıl olacak şimdi? Nereden bulacağım bu parayı? Niye döviz satıyorsunuz ya? Bakın Bu neye benziyor biliyor musunuz? Şöyle düşünün. <clears throat> Ankara hastalığın teşhisini kabul etmiyor. Hastalığın teşhisini kabul etmediğin zaman o zaman tedavi yapamıyorsun.
Tedavi de yapamıyorsunuz.
Ne yapıyorsun? Kalp hastasına kanser ilacı veriyorsun. Kanser hastasına kalp ilacı veriyorsun. Ya da mide ilacı veriyorsun. Bu buna benziyor. Şimdi asıl hastalık nedir? Türkiye'nin hastalığı şu an. Piyasada döviz mi yok? Hayır. O zaman niye döviz satıyorsun döviz eksik diyorsan? Eksik olan ne piyasada? Bir, Merkez Bankası'nın güveni. Doğru mu? İki, ekonomi yönetimine güven yok.
Ekonomiye olan güven, doğru.
Şimdi birinci şey bu. Birinci şıkkım bu. Ondan sonra enerji ithalatın vesaire diğerleri ondan sonra geliyor. Sen niye döviz? Döviz satarak itibar kazanamazsın ki. Böyle bir şey yok. Yani döverek adam adam edemezsin ya. Böyle bir şey yok. O zaman herkes döver birbirini. Sen şimdi ekonominin aktörlerini dövmeye çalışıyorsun. Döversen, dövemezsin. Bir süre sonra sopayı elinden alırlar. Nitekim sopanın elindeki sopan gitti. Şimdi ne oldu? Dolar 16 liraya çıktı. Nasıl engelleyeceksin şimdi? Nasıl düşüreceksin? Düşüremeyeceksin.
Evet.
Şimdi dün akşam beklenen konu neydi?
Enflasyon korumalı bono. Yani vatandaş nezdinde öyle deniyor.
Öyle deniyor ama gerçeği şu, vatandaşın dediği ya da değişik yerlerde konuşulanlar gibi değil. Halkın şu an bankalarda olan mevduatının enflasyon endekslenmesi artı üzerine bir prim verilmesi. Şu an halkın mevduatına ne veriyorsun? Kur korumalı mevduatına gidelim. %17 faiz artı üzerine diyorsun ki devalüasyon kadar fark vereceğim.
Hı hı.
Devalüasyon ne oldu? Aylık %5 oldu varsayıyorum. Ne oldu? Senin faizin bugün itibariyle enflasyon 70 olduğu için 5'te şey verdiği için risk primi %75 oldu. Şu an ne veriyorsun? 17 artı 5 desen %22 eder. Ben dedim ki 24, 30 verdin ya. Bir anda bankaların para maliyeti 70'e çıkacak. 40 puan artacak. Ne olacak? Bu sefer kredi faizleri patlayacak. Kredi faizleri patladığı zaman bütün ekonomi çökecek. Ya yani birileri bir şey akşam yatıyor, sabah bir şey düşünüyor. Rüyasında bir şey görüyor, sabah kalkıyor, hadi bunu yapalım. Herkes bunun peşine koşuyor. Muhtemelen Bakanlar Kurulu'nda bu reddedildi. Çünkü firmalar, benim öğrendiğim kadarıyla kulislerde konuşulan firmalar, bankalar, Bankalar Birliği, hatta BDDK buna karşı çıkmış. Demiş ki her şeyi yıkarsınız.
Hı hı.
Yani eğer gerçekse Sayın Nebati'nin önerisi kabul görmemiş gibi görünüyor. Anlatabiliyor muyum? Piyasa var 1-0 öne geçti şu an <laughs> Nebati'ye karşı.
Evet.
Yani ya böyle bir şey düşünmeden böyle bir şey nasıl ortaya atılır? Nasıl konuşması yaptırılır ya kardeşim? Durum ortada. Sen diyorsun ki çok basit mantıkla bakkala Hasan amcanın hesabıyla yapsan dersin ki eğer benim para maliyetim buraya çıkarsa bunun üzerine şu kadar da kredi şeyi koymam lazım. Kredi risk payı koymam lazım. Bankanın da bir şey kazanması lazım. O zaman faizler %100'ün üzerine çıkacak kesin.
Evet.
Bugünkü 70. Gelecekte 100'ün üzerine çıkarsa tekrar artacak. O zaman herkes diyecek ki enflasyon artı 5 değil, enflasyon artı 20 ile ben kredi veririm diyecek. Doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Şimdi maliyeti var. O zaman enflasyon artı 20 bugün hesaplarsan 90 eder. Peki sen şimdi krediyi Merkez Bankası firmaları %14'te fonlarken, bankada %14'te fonlarken şu an senin borçlama faizin, bono faizin 28,5'a çıkmış iken, krediler yüzde çıkmış iken Sen bunu yaparsan her şey patlar, tarumar olur. Bir kere hazine borçlanamaz.
Hı hı.
Kredi faizleri yükselir. Borçlanırsa hazine maliyeti artar. Çok, bu sefer hazinenin ihalesine kimse para vermez. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Merkez Bankası'nın overnight piyasada fonladı. %14'te artık kabul görmüyor. O yetmez şey yapma.
Hı hı.
Bankaların para maliyetlerini aşağı düşürme. O zaman kredi faizlerinin dayanır %100'e. Hazine borçlama faizleri dayanır %100'e. Şu an senin 1 trilyon civarında, 1 trilyon 300 civarında borcun var. 2 trilyon civarında faiz ödemen var. Şimdi devleti nasıl bu hale getirdiniz? Böyle bir ortamda sen hiçbir şey tutamazsın. Yani şu an öyle bir kötüye gidiyor ki ben bu yazı zor geçireceğimizi eğer geçirirsek Ekim'de falan bu işin patlayacağını öngörüyorum. Şu anki veriler bu.
Evet.
Kafa aşağı gidiyoruz şu an. Paraşütsüz uçaklar atladık. Şu an durumumuz bu.
Evet, Eylül diyoruz ama tabii Eylül'e kadar da yani güllük gülistanlık bir şeyler bizi beklemiyor yani. Zaten yaz da çok zor geçecek ama yani Eylül'de gerçekten hani Allah yardımcımız olsun durumundayız.
Maalesef. Vallahi işimiz çok zor. Yani anlaşıldı gibi bu enflasyonu patlatacak, faizleri patlatacak, firmalar batacak. Bakın o hale doğru gidiyor. İşsizlik artacak. Ya yapmayın bunu ya. Temel ekonomik reformları yapmadan şu an her atacağın adım aşağı doğru çakılmaya getirecek. Başka hiçbir yolu yok. Temel ekonomik reformları ve hukuk reformunu yapacaksınız. İnsanlar size güvenecek, para getirecek. Bunun için de senden hukuki güvence için hukuk reformu istiyor. Piyasalar temel ekonomik reformları istiyor. Yani gerçeği görün. Şimdi gerçeği kabul etmiyorlar kimse. Yani niye göremediklerini anlamıyorum. Yani çok basit ya. Bakkal Hasan amca gitsen bunu sana anlatacak. Bu böyle olmaz diyecek. Peki niye anlamıyorlar? Ben anlamıyorum. Ne yapacaksın? Şirketler döviz satacaksın. Ya bir Merkez Bankası bu kadar ayağa düşürülür mü? Ben tarihimde bakın 24 Ocak 1980'de bile o dönüşümde bile Merkez Bankası Başkanı açıp da firmalar bunu satın demedi.
Evet, maalesef.
Bunu demedi. Şimdi kimse kusura bakmasın, ben o günleri yaşadım.
Hı hı.
Bir taraftan üniversitede öğrenciydim, bir taraftan gazetecilik yapıyordum. Benim gibi binlerce insan yaşadı. Uğurlar'da yaşadı, Hakan Kara'da yaşadı, Mahfi Eğilmez'de yaşadı, benzeri bir sürü ekonomist yaşadı bunu. O gün bile bunlar olmadı. Hani 70 sente muhtaç olduğumuz dönemde bile bunlar olmadı. Ya böyle bir şey olur mu?
Evet.
Maalesef şu an yani gerçekten paraşütsüz şu an ekonomi uçuyor.
Evet.
Yani uçuyor diyorlar ya, ekonomi hakikaten. Abi bir de şunu takıldım yani ben inanamadım kulaklarıma. Şimdi haberi görünce anladım. Ya bir hazineden sorumlu bakan kalkıp da siz 6 ay uyuyun. 6 ay sonra görün enflasyon nereye geliyor? Ya kardeşim o zaman demek ki komada, ekonomi komada, herkes komada. Buna uyku ilacını veriyorsun, uyutuyorsun yoğun bakımdaki hasta gibi. 6 ay sonra uyandıracağım, bakalım sana ne olacak? Ya dalga mı geçiyorsun böyle bir şey? Ya bir hazineden sorumlu bakan böyle bir cümle eder mi?
Evet, maalesef.
Ha ben önce inanmadım, gazetelerdeki haberi görünce inandım. Ha böyle bir şey olamaz ya. Hakikaten olamaz yani. Ya dolar uçacak, yapacak hiçbir şey yok.
Peki, o zaman
Dolar da altında falan her şey uçacak şu an. Tarumar, her şey tarumar oluyor.
evet, altın da ciddi yükselmeye başladı. Gram altın 965 liraya kadar çıktı bugün.
Çıkacak daha, yapacak hiçbir şey yok. Çıkacak, çıkacak yani. Maalesef çıkacak.
Peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize.
Peki.
Yeni aramıza katılan da pek çok izleyicilerimiz var. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Ailemiz büyüyor, ne mutlu bize. Yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere. Hepsi hoş geldi.